Onu şey, onun motoru yapmaz mı? Onun motoru kanattan şey yapar ki. Çözüm değil mi?
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yine bir müşteri ziyaretindeyim. Pidenin kalbine geldik. Evet. Evet, şuradan şöyle bunları da yakalım. Kemal abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Merhaba abi. Ustam hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, pidenin kalbine geldik, doğru mu?
Aynen doğru. Tam kalbi.
Tam kalbi.
Evet.
Yaklaşık ne kadar oldu buraya açalı?
Yaklaşık 9-10 ay oldu.
9 ay değil mi? 9-10 ay oldu. Evet arkadaşlar, burada bir A1 belgeli, şöyle belgemizi de çekelim. Seyyar kara fırınımız var, bacasız. Evet ustam.
Evet, valla fırını kullanmaya başladığımızdan beri çok memnunuz. Yani sizi tercih ettiğimiz için gerçekten çok iyi oldu. Sizin kanalından memnunuz. Bu fırınları herkese tavsiye ediyoruz. Gayet kaliteli, güzel malzeme çıkarıyor. Seri bir fırınımız.
Tabanda, yakıtta.
Tavanda hiçbir sorunu yok. Pişirmede sorunu yok. Gayet ideal ve temiz ve leziz diyebiliriz.
Eyvallah. Şimdi bu işler, demin ustaya da söyledim. Bu işler karşılıklı. Biz ne kadar iyi fırın yaparsak yapalım, çıkan ürün ustanın becerisiyle, hamurun kalitesiyle alakalıdır.
Tabii ki. Tabii ki illa ki aynen doğru.
Yani bu bir ekip işi. Biz ne kadar iyi olursak, sen de o kadar iyi olursan bu birleşeni ortaya çıkartıyoruz.
Aynen öyle.
Biraz önce ustamı da şöyle alayım.
Evet.
Evet, ustamla da kısa bir... Ben pideleri yedim. İlk önce yiyorum.
Tabii.
Ben genelde sonra video çekiyorum ki karnımı doyurunca daha rahat konuşuyorum. Hem de lezzeti görüyorum. Evet arkadaşlar, yeri de tarif edin. Neredeyiz?
Sancaktepe Abdurrahman Gazi Mahallesi. Ravza Caddesi üzerindeyiz. KÖYCE Pide Pizza. Çok şükür yerimiz gayet ideal, güzel, temiz bir müessese. Fırınımız çok kaliteli. Güzel ürün çıkarıyor. Herkesi bekleriz.
Evet, hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Özellikle ben Bafra pidesi yedim.
Evet.
Çok iyiydi.
Çıtır çıtır, taptaze malzemelerimiz gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz bunlar arkadaşlar Karadeniz usulü çalışıyorlar.
Evet.
Tahta üzerinde.
Evet.
Sistemde klasik bir Karadeniz sistemi gibi çalışıyor.
Evet. Tabii daha doğrusu Karadeniz, Samsun yöresine ait.
Evet.
Bafra, Görele. Bafra, Görele hepsi karışık zaten Karadeniz. Pide karışık zaten yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tezgahımız hep temiz.
Yok, yer de güzel. Ürünler de temiz.
Evet, ürünler güzel.
Ürünler de lezzetli.
Günlük malzeme yapıyoruz biz zaten burada. Hiçbir zaman ikinci gün malzeme kullanmıyoruz. Hep taze malzeme kullanıyoruz zaten.
Evet. Biz
Göründüğü gibi zaten gelsin görsünler müşteriler.
arkadaşlar yemeğe bekliyoruz sizi buraya. Lezzetleri tatmaya bekliyoruz. İki tane